Bugs Bunny Warzone eğitim setine hoş geldiniz. Eğer Warzone'da sürekli uzun arazilerde koşmaktan sıkıldıysanız, bilgisayar başından ayrılıp kahve alıp geliyorum derken koşarak bilgisayara döndüğünüzde aynı yerde olmak istemiyorsanız ve parmaklarınızı dinlendirmek istiyorsanız bu tuş tam size göre. Warzone'da otomatik koşma H tuşu ile yapılıyor. Eğer H tuşuna bir kere basarsanız yürümeye başlar. Sonrasında Shift tuşuna bir kere basarsanız koşmayı aktif eder. Bu sırada bilgisayar başındayken hiçbir tuşa basmanıza gerek yoktur. Operatörünüze yön vermek için mouse'u kullanabilirsiniz. Eğer iki kere Shift tuşuna basarsanız hızlı koşmaya başlar fakat hızlı koşmanın yani sprintin zamanı kısıtlıdır. Sprint bitince otomatik koşmaya tekrardan kendi kendine devam eder. Bu bilgiyi yararlı bulduysanız abone olabilirsiniz. Böylece video çekmeye devam edebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.